Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Spirulina faydaları nelerdir? Spirulina, %60-70 oranında protein içeriğiyle bitkisel bazlı en zengin protein kaynaklarından biridir. A, B, E vitaminleri, demir, magnezyum ve omega-3 gibi temel besin öğelerini yoğun şekilde barındırır. Bu özelliğiyle vejetaryenler, veganlar ve besin eksikliği yaşayanlar için ideal bir takviyedir. İçerdiği antioksidanlar ve antienflamatuar bileşenler sayesinde vücut direncini artırır. Düzenli kullanımda enfeksiyonlara karşı koruyucu etki gösterir ve hastalık süreçlerini kısaltabilir. Yapılan çalışmalar spirulina'nın alerjik reaksiyonları hafiflettiğini de desteklemektedir. Demir açısından zengin yapısıyla kansızlık kaynaklı halsizlikle mücadelede etkilidir. Sporcular tarafından performans artırıcı ve dayanıklılığı destekleyici olarak kullanılır. Metabolizmayı hızlandırarak kronik yorgunluk şikayetlerinin azalmasına yardımcı olur. Ağır metallerin ve toksinlerin vücuttan atılmasını kolaylaştırarak karaciğer sağlığını destekler. Alkole bağlı karaciğer hasarının önlenmesinde olumlu etkileri olduğu bilinmektedir. Antioksidan özelliği sayesinde hücrelerin serbest radikallerden korunmasına katkı sağlar. Kötü kolesterol ve trigliserit seviyelerini düşürerek kardiyovasküler hastalık riskini azaltır. Kan basıncını dengelemeye yardımcı olur ve damar sertliğine karşı koruyucu etki gösterir. İçerdiği omega-3 yağ asitleri kalp ritmini düzenlemeye katkıda bulunur. Yüksek protein içeriği sayesinde tokluk hissini uzatarak sağlıklı kilo verme sürecini destekler. Metabolizmayı hızlandıran etkisiyle yağ yakımını kolaylaştırır. Düşük kalorili olması ve besin değerlerinin zenginliği diyet listelerinde sıklıkla tercih edilmesini sağlar. Teşekkürler.